Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir uygulamayla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gitmek istediğiniz yerlere ama gidemiyorsanız, aileniz falan izin vermiyorsa arkadaşlar orada durun. Ben size yeni bir şey getirdim. Arkadaşlar bu aslında okul okuldaki arkadaşlar akıllı tahtalardaki olan akıllı tahtada oluyor arkadaşlar. Google Earth Pro diye bir arkadaşlar dünya şey var. Arkadaşlar onu indireceğim. Eğer arkadaşlar indirilirse süper olur arkadaşlar. Ben de deniyorum şu an. Eğer olursa arkadaşlar siz de yüklersiniz. Gösteriyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Şu anda Happy Moda bastıktan sonra arkadaşlar buradan arama tuşlarından buraya Google Google Earth Earth Pro yazıp arkadaşlar arıyorsunuz. Aradıktan sonra arkadaşlar burada böyle şeyler falan çıkıyor arkadaşlar. İlk baştakine bir tıklayalım. Arkadaşlar onu ben bakalım arkadaşlar, inceleyelim. Böyle şeyler falan var arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar buna. İndiriliyor arkadaşlar. Google Google Earth Pro arkadaşlar çok güzel bir şey. Buradan arkadaşlar Play Store'den indirmeyenler varsa arkadaşlar Play Store'de bakalım. Buradan Google Earth Pro. Google. Arkadaşlar kesinlikle burada olmayacaktır ama bilgisayarlarda falan oluyordur belki. Evet arkadaşlar bakın Earth üçte falan filan var arkadaşlar. Bu değil. Aslında bu da olabilir gibi de geliyor arkadaşlar. Bunu da bir yükleyelim. Ne olur ne olmaz yine de bir yükleyelim arkadaşlar. Ona da bakacağım. Şimdi arkadaşlar bu diğer uygulamamız indirildi galiba. Bunu neyse arkadaşlar iptal edelim, bu değil arkadaşlar herhalde. Evet arkadaşlar direkt buradan yok hayır diyerek iptal edip arkadaşlar diğeri yüklensin arkadaşlar, onu size göstereceğim. Çok güzel arkadaşlar. İstediğiniz yere gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Dünya dünyada gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada sandalyeyi de çekelim, oturalım. Az önceki ses arkadaşlar e, şeyden geldi. Sandalyeden geldi arkadaşlar. Gıcırdadı. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar şu an indiriliyor. Şu anda arkadaşlar indirildi. Şu an gösterelim.
Girdikten sonra arkadaşlar e, bazen böyle harita var. Global'a basıyorum arkadaşlar ben. Global. Dünya var arkadaşlar böyle. Sesini de açalım şöyle. Dünyalardan böyle şey arkadaşlar şuradan mesela artı verelim. Arkadaşlar böyle şey oluyor. Böyle küçültelim bunu. Ve Türkiye, Türkiye, Türkiye. Yaşasın Türkiye, Türkiye, Türkiye. Arkadaşlar burada böyle tuşlar falan var. Galiba arka plan galiba arkadaşlar. Kendi kendiliğine dönüyor biliyor. Böyle şey de var arkadaşlar. Her şeyini gösterebiliyorsunuz galiba. Bu ne? Buradan arkadaşlar galiba şeyler falan seçiyorsunuz. Ben buradan Türkiye'yi seçeyim. Türkiye neredesin Türkiye? Türkiye. Türkiye'yi arıyorum ya. Türkiye yok. Abi koskoca Türkiye'yi koymamışsınız da buraya. Neyse arkadaşlar biz şeyi seçelim o zaman. Oradan arayalım o zaman. Ara. Arasana. Türkiye. Ha burada. Niye göstermiyorsunuz lan? Ben de burnumuzun dibindeyse Türkmenistan diye bir yerde var. Neyse arkadaşlar bakın buradan bulduk şu an Türkiye'yi. Artı deyip arkadaşlar buradan gösterebileceğiniz bir şey yok mu ya? Biz ne yapabileceğiz biz Türkiye'yle şu anda? Şarkı falan çal çalıyor da arkasına. Şimdi arkadaşlar biz map'a girelim, haritaya. Haritada falan arkadaşlar burada şarkı falan vardı ama şarkı falan mı çalıyorlardı, ne yapıyorlardıysa. Hayır, Türkiye'ye gel Türkiye. Ha. Evet arkadaşlar. Akdeniz, Karadeniz, yallah. Lap, lap. Evet arkadaşlar Türkiye'ye geçiş yapalım. Şöyle bunu küçültelim. Haritayı büyütelim. Oraya gitme. Aynen. Bizim oturduğumuz yer şu anda Kemal Paşa gösterelim. Batum. İşte arkadaşlar şurada biz oturuyoruz. Burada. Tam şurada.
Abicim büyüttük büyüttük de nereye kadar geldik ya. Sahil oh. Liman. Karadeniz sahil yolu. Sahil yolundan gel tamam buraya kadar. Karadeniz sahil yolu. Arkadaşlar burada bir yerde. Bizim evimiz arkadaşlar şurada. Tam az geçersek arkadaşlar tam burada. Arkadaşlar tam bizim ev. Gel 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 gel. Tam şuradayız arkadaşlar. Bakın bizim ev burada. Göstereyim şöyle. Otelin tam arkadaşlar yakınlarında bak. Tam şurası desem doğru oldu arkadaşlar. Bakın burada kenarda bir ev var. Bakın arkadaşlar şurada bir yerde ev var. Bakın arkadaşlar gösterebiliyor muyum? Görmüyorsunuz galiba. Büyüteyim sizin için. Arkadaşlar bakın bu ev ya da arkadaşlar şu ev bizim ev. Ya da bu çay fabrikası galiba. Arkadaşlar çay fabrikasıysa bizim ev galiba yok. Fabrika burada. Bu banka. Bu ev eşya mağazası falan. Bıyık giyimler mağazası. Evet arkadaşlar yani bizim ev şurada falan. Arkadaşlar burada. Yani bu şeyde arkadaşlar tam burası. Bu bölge. Yani arkadaşlar burada şu ev olabilir. Bu ev. İşte bizim ev bu ev. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Buradan değiştirebilirsiniz şeyi falan. Mesela şeye gidelim arkadaşlar biz. Arkadaşlar evine gitmemi istediği varsa bir kişi söylesin arkadaşlar. Buradan kendi evine de gidelim. Böyle küçültebiliyorsunuz burayı. Evet arkadaşlar bakın burada en çok istediğiniz gitme istediğiniz yer. Mesela arkadaşlar Amerika'ya gidelim. Amerika'da Türkiye'ye uzak değilmiş ha. Pek fazla uzak değil yani. Amerika Birleşik Devletleri'ne geldik arkadaşlar şu an. Bu burayı büyütüyor doğru. Evet arkadaşlar bir sürü bölge var. Kansas, Amerika Birleşik Devletleri. Arkadaşlar burada G T var. İşte arkadaşlar burada şey çekiliyordu arkadaşlar. Bu Şimşek McQueen izleyen varsa arkadaşlar burada çekiliyordu. Böyle sahil otogarı falan şeyde çekiliyordu arkadaşlar. Bakın burada dağlık falan var arkadaşlar. Bakın bu yer dağlık arkadaşlar. Burada otoyol arkadaşlar burada. İstediğiniz kadar hız yapabilirsiniz zaten, bir şey demiyorum. Oğlum virüs kapacağız. Gidelim bence buradan ya.
Oğlum bizim dünya daha iyi bunda. Lan virüs kapacağız. Git git. Aynen arkadaşlar, bir Almanya'ya gidelim. Almanya. Almanya nerede? Burası değil. Aha, Almanya'yı bulduk. Danimarka falan var. Fransa değil. Almanya. Büyük yermişler Almanya. Frankfurt. Sevdiğim yer. Frankfurt'u severim. Frankfurt'u severim. Sana yemin ederim. Şöyle büyütelim abi. Frankfurt. Frankfurt. Hani kurt gibi çıkıyor ya ses. Frankfurt fırt fırt. Bakın arkadaşlar, burada evler falan var. Aha uçtu oldu. Aha ev vallahi binalar oldu la. Yaklaştıkça arkadaşlar sanki gerçek maket bir ev yapmışım gibi gösteriyor. Biraz daha büyütülmüyor mu ya? Büyütülme gitti arkadaşlar. Bu kadar önce büyütülüyormuş. Mesaj niye ikide bir geliyor mesaj? Korkutuyor beni ya. Onun onun olmadığın yerde geliyor mesaj ya, ben de anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Gösterdik size. Silelim arkadaşlar ya da kalsın. Silmeyelim. Güzel. Buradan bir yerlere falan gidersiniz. İstanbul'a falan gidersiniz arkadaşlar. Böyle bir şey. Şarkı çalan da var aslında. Burada şarkı çalan dünya falan var. Ben aslında şarkı çalan dünyayı yüklemiştim. Bu muydu değil miydi ben de karar veremedim. Bu değil. Bu değil. Şarkı çalan dünya diye yazsak çıkar galiba. Şarkı şarkı çalan çal bir dakika ya. Çalan dünya. Arkadaşlar böyle şey vardı indirdiğimde arkadaşlar. Dünyada arkadaşlar yöresel şarkılarını gösteriyordu. Mesela arkadaşlar Türkiye'ye geldiği zaman oyun falan gösteriyordu. Quiz'e bastım arkadaşlar mesela. Arkadaşlar buradan da şeyler falan yapıyorsunuz. Görevler falan yapıyorsunuz. Nepal diyoruz. Doğru. Doğru bulduk. Azerbaycan galiba. Yok. Aynen doğru.
Şunu hiç duymadım. Yanlışmış. Bu yanlış. Bunu hiç bilmiyorum. Aha bildim. Kafadan salladığın zaman biliyor arkadaş. Aha doğru bulduk. Aha doğru. Doğru. Abi hepsi doğru. Ya, yanlış çıktı. Doğru. Abi hepsini bildik ya. otuz beş. Skor otuz beş. Map falan arkadaşlar, burada şarkı çalması lazım ya. Burada arkadaşlar dönme hızını falan gösteriyor. Arkadaşlar ya burada şarkı falan çalması lazımdı. Bunu da göstermem lazım. Aynen arkadaşlar, böyle içini falan gösteriyor burada. Şimdi mi şarkı çalacak acaba ya? Geldiğimiz bu Çin. Iy, en koronalı. Pakistan yok, sevmem Pakistan ya. Abicim bu ne biçim dünya ya? Altı yok. Altına bak. Heh, neyse. Şarkı falan çalmıyor aslında arkadaşlar. Neyse kalsın. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi arkadaşlar unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.